Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Singer Simple 3223 dikiş makinesinde penye dikim ayarlarını göstereceğim. Esnek penyelerinizi dikmek için makinemize verilmiş bir özellik var. Bu makinede S1 tuşunda esnek penyeleri dikiyoruz. S2'de ise trikoları dikiyoruz. Öncelikle yapmanız gereken yukarıdaki adım ayarını S1'e getirip aşağıdaki desen menüsünden mavi desenli olan herhangi bir deseni seçmek. Daha sonrasında adım ayarını ben 5'e getiriyorum. Esnek herhangi bir kumaşınız varsa elinizde deneme amaçlı koyuyorsunuz. Baskı ayağını indirip dikiyorsunuz. Buradaki dikiş iki ileri bir geri şekilde. Biraz yavaş dikiyor ama yani esnediğinde herhangi bir kopma yapmıyor. Çok sağlam bir dikiş oluyor. Overlock makinesi olmayanlar için kullanılacak bir dikiş türü. Dikelim ve birlikte inceleyelim. Bakın. Bu şekilde bir dikiş türü. Esnettiğinizde kumaşla beraber esniyor ve hiçbir şekilde kopma yapmıyor. Normal düz dikişte diktiğinizde, esnettiğinizde kumaşta kopmalar oluyor, gerginlik oluyor ama burada herhangi bir kopma olmuyor. Ben oğlumun pijama takımını bu şekilde diktim. Yani şu yan kısımlarını, kol altlarını, yaka kısımlarını. Daha sonra da overlock çektim. Bu dışarıdaki dikişleri ise altına kağıt koyarak diktim. Düz dikişte. Yani çift iğneniz yoksa bu şekilde dikebilirsiniz.